Hepinize merhaba Toca Life Lotus Family. Biliyorsunuz ki ikizler artık 6 aylık oldu. Hatta 6 ayı da geçiyor. Ve biz cinsiyeti öğrendik. Daha doğrusu biz ikimiz öğrenmedik. Hastanenin kendi böyle organizasyon şirketi tarzı bir şey var. Bunu isteyen aileler kullanıyor. Oradaki şeyi söylüyorsun doktorumuz cinsiyeti söyledi organizasyoncu hanıma. O da bizim isteklerimize göre bir organizasyon hazırladı. Bu deniz kenarında olacak. Bizim düğünümüz de deniz kenarında olmuştu. Bu yerde olmamıştı. Neyse yani cinsiyeti benim için fark etmiyor. Bunu orada da yansıtacağımı düşünüyorum. Gelsinler. Sağlıklı kucağıma alayım onları. Yeter benim için. Ama benim gönlüm bir kız bir erkekti. Aynı şekilde Lotus gibi benim de gönlüm bir kız bir erkekti. Lotus'un dediği gibi yine sağlıklı gelsinler de nasıl geldikleri önemli değil. Hadi o zaman biz hazırız. Eğer siz de hazırsanız parti alanına geçelim. Yaklaşık 2,5 saatlik bir yolculuğun sonunda geldik ve şuraya bakar mısınız? İnanılmaz iyi. Yalnız şu kağıt şuraya düşmüş. O şöyle de çeken. Şöyle bir baştan sona göstermek istiyorum. Hayatım istersen ben göstereyim, sen konuş. Burada suyun içinde havai fişekler var. Burada cinsiyet öğrendikten sonra bizim oturup keyif çatmamız için bir yer var. Yine mavi ve pembe şeylerle. Burada konukların için sandalyeler, pasta keseceğimiz alan. Bu arada pastayı kesince içinden duman çıkması bekleniyor. Ona göre cinsiyetimizi belirleyeceğiz biz. Burada hediyeliklerimiz ve böyle bayraklar ve havai fişek gibi şeyler var. Burada yine dinlenme alanı var ama burada ikramlarımız da var. Böyle ikramlar birazcık sınırlı sayıda olmuş gibi geldi bana. Neyse. Hayatım benim çok uykum var. Ben uyusam konuklar gelince uyandırsam beni. Tamam hayatım, sen nasıl istersen. Hayatım kalk hadi, konuklarımız geldi. Kalk kalk, konuklar geldi. Ha, tamam bakayım. Herkes hoş geldiniz. Herkes hoş geldi. Siz de hoş geldiniz. Şimdi parti için gün batımını beklememiz gerekiyor. Birazdan gün batacak zaten. Saat kaç hayatım? Abla saat 8. Birazdan batar. 8'i 10 geçe batıyor. Tamam, kısa bir süre var. Biz o 10 dakikada şöyle bir şey yapmak istiyoruz. Cinsiyet tahmini.
Allah ilk ben yapacağım. Ben diyorum ki biri kız, biri de kız olsun. Biri de erkek olsun. Benim altıncı hissim kuvvetlidir. Biri kız, bir erkek olacak. Ay suya düştüm lan. Bence ikisi de kız. Bana geldi sıra. Ben birini kız buradan mı alayım? Evet. Birini erkek hissediyorum. Tekne sen ben valla bir kız bir de erkek hissediyorum yine. Ben ikisini erkek hissediyorum. Ay, alamıyorum. Valla bize şey kalmadı ama biz ikimiz ikisi de bence kız olacak diyoruz. Yo bence tek erkek. O zaman ikisi de erkek. Ben ikisi de erkek diyorum. Ben de ikisi de kız diyorum. Ve evet gün batıyor. O zaman arkadaşlar şu kamerayı tutabilir misiniz? Biz şöyle geçelim. Çok heyecanlıyım. Pembe mi mavi mi? Pembe mi mavi mi? Herkes hazırsa ilk pastayı kesiyoruz. Kesemiyorum. Çok sert. Ve evet ilk pastanın içinden mavi konfeti çıktı. O zaman ben eğlendim. <laughs> Ben de eğlendim. Bizim hala bir şansımız var kızlar. Evet. Şeyle elenenleri şeyle alalım. Ben ikisi de kız demiştim. Ben de şeyle geçeyim hayatım. İkinci pastadan da kız çıktı. Aa, ben ikisi de kız demiştim. Ben bir kız bir erkek demiştim. Ve tatlım Clove sen de elendin. O zaman birincileri ve altıncısına şey olanları şöyle bir alalım. Vallahi ben beğendim. Evet. Şöyle elinde havai fişek olanlar açabilir mi? Renkleri fark etmiyor. Hadi ben tutayım bari.
Evet, şimdi geldik yine en heyecanlananlardan birine. Çocukların isimleri ne olacak? Kızımınkini ben koyuyorum. Oğlumunkini de ben koyuyorum. Kızımızın adı Luna. Oğlumuzun adı Luka. Ya çok uyumlu isimler. Evet. Teşekkürler. Ve son bir kere. 1, 2, 3. I feel it in the rock your body. Bugün hiçbirimizi kırmayıp geldiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Herkes gittiğine göre bizim artık şuraya geçme mesaisi gelmiş bulunmakta. Şu elimizdeki konfeti mi, havai fişek mi her neyse onları bırakalım. Ben de şimdi geçeyim. Ben mavi içeceğim, ben pembe. Kamerayı ne yapayım hayatım? Şöyle koy. Ve evet, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Görüşmek üzere.